Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben yine sukulentlerimin kontrolündeyim. Şu şekilde başlarına geçtim. Her gün rutin bir göz atma, bir kontrol etme, durumlarını tespit etme, mutlular mı, mutsuzlar mı, ihtiyaçları ne? Şöyle şu pıtırcığın arasına da özel tür bir tane yaprak koymuştum, köklenmiş ama pıtırcıklardan da göremiyorum. Bebek veriyor mu vermiyor mu ama hiç dokunmayacağım. Belki bana sürpriz yapar, oradan bir bebek verir. Arkadaşlar üretim zamanı biliyorsunuz, birçok yaprak yatırdım üretim için. Onların kontrolünü yapıyorum. Şöyle satış yaptığım saksılardaki boşalan yerlere köklenmiş yapraklardan ilave ediyorum. Şöyle çiçek sapı koymuştum. Bu da köklenmiş. Şu tepesini de aslında kesebilirim. Makasla gücü sapına gitmesin. Kuşlar yine etrafımda dolanıyor. Ödüm kopuyor kuşları gördükçe artık ya vallahi. İnşallah yarın burayı halledeceğim. Fileyi sökeceğim. Erken saatlerde bunun başına geçmemiz lazım. Çünkü sökmesi falan, burayı yine komple boşaltmam lazım. Fileler çünkü çok takılıyor bitkilerime. Şunu gösterecektim. Arkadaşlar bakın, bu Mendoza. Mendoza çok güzel bir şekilde çoğaldı. Aralardan yavrular çok sık bir şekilde çıkıyor. Aslında şu rozetleri şöyle kesip kesip arkadan yavruların büyümesine yer açmakta iyi olacak gibi. Diplerinde de görmemiştim. Sonradan sonradan büyüdükçe fark ediyorum. O da tombiş, Mendoza da tombiş tabi. Blue Mist var iki tane. Blue Mist'leri gördüğüm için de çok mutluyum. İyice pembeye dönüyor. Artık soğuktan bildiğiniz yanıyorlar. Maşallah tebarekallah diyelim. Bunlar da bebişler. Bunlar da ilkbahara kocaman kocaman olacaklar. Şu bayağı bildiğiniz bir abla oldu. Hepsi de gayet güzeller. Burada da yine araya sıkışmış bir tane opalinam vardı. Onu aldım, buraya diktim. Yavaş yavaş ortadan düzgün yapraklar çıkmaya başladı. Trompete bebekleri alttan kabarcıklar oluşturmaya başladı. Bu da öyle. Bundan daha herhangi bir, evet, kabarantılar çok hafif böyle altlardan belirginleşiyor artık.
Lola değil pardon. Unuttum. Şu büyük rozetli vardı ya. Pollux. Pollux da pembeleşti. Bunlar çok tatlı. Aralara da Lovely Rose koymuştum. Lovely Rose'lar da güzel oluyor. Şunun anneciğini satmıştım. Bu da burada tekrar cluster olarak büyüyor. Burada bir tane daha, hatta birkaç tane boş alan satış yaptığım yerlere Lovely Rose'ları diktim. Onlar da burada güzelce tutunup büyüsünler. İnşallah. Bunlara su vermeyince arkadaşlar gördüğünüz gibi daha dolgun yapraklı oluyorlar. Bir de büyüme sürecine de girdiler bunlar artık. Biliyorsunuz bunlar sonbahar itibariyle büyümeye başlıyorlar. Bazıları kışın böyle sonbahar itibariyle sonbahar kış aylarında büyüyorlar. Jelibonlarından bayağı şu tarafı sattım. İsteyen çok oldu. Ondan verdim. Orada bir tane anaç pollux kaldı kendime. Bir de şey var. Arkadaşlar iki tane de evet cluster olarak var. Fred burada çok güzel oldu. Hem sabah güneşini hem ikindi güneşini alınca bunlar da burada yine kızarmaya başladılar. Arkadaki de öyle. Çok güzel oldular. Suları bakın, susuzluktan alt yaprakların böyle suyunu çekmiş, buruşmuş olmaları çok normal arkadaşlar. Çünkü su vermedim. Susuz olunca şu mevsimde biraz daha iyi yağmur suyuyla sulanmalarını bekliyorum. Bence bir sakıncası yok, dursunlar, susuz olsunlar. Su verip de kaybetmektense susuz olup alt yapraklarını yumuşatıp o şekilde yaprak kaybım hiç sorun değil, önemli değil. Lovely Rose'lar da pembeye döndüler. Yavaş yavaş artık hepsi de renk almaya başladılar. Buradan da hala bir tane anaç Lovely Rose'um kaldı. Büyüdükçe alt yapraklarını almaya devam ediyorum ben. Ay atamadım. File var ya, şuradan şöyle atıyorum artık. Eskisi gibi böyle fırlatıp atamıyorum <laughs> maalesef. Olsun aman kuşlar gelmesin hiç önemli değil. Bu suyonum arkadaşlar, bildiğimiz klasik küçük olan. Bayağı bir yavru aldım bundan. Bir tanesini hatta köklendirip sattım. Bunlar da köklendiler. Dibine diktim. Böyle hepsi bir arada olsun. Şuraya da şöyle çok sevdiğim bir tane hatırası olan bir bitkim. Bu Üsküdar hatırası dediğim bitkilerimin arasındakinden.
Onu da oraya diktim. Şuraya bir tane daha alırsam çelik, hatta köklenme aşamasında bir tane var. Onu da buraya diktim mi hepsi mutlu mesut böyle yayvan bir saksıda güzel olacaklar. Evet. Hepsini böyle tek tek kontrol etmek gerekiyor. Çok ilgilenmek gerekiyor. Zaman ayırmak gerekiyor. Bakın şu saksımda kamp ateşi var arkadaşlar. O şurada köşedeydi. Şöyle başınız dönmesin. Fileyi takmadan önce şurada köşedeydi. Her iki cepheden de güneşi alınca çok güzel orada adı üstünde ateş gibi kızarmış kamp ateşimiz. Orada da yine Fred'imiz var. O da kuşların saldırısına uğramıştı ama toparlama aşamasında artık o da saksısına adapte oldu. Maalesef hepsini sökeceğim. Para ağacım bonsai oldu. Çok seviyorum. Çok hoş, çok güzel oldu. Evet, diplerinden de otlar çıkabiliyor. Böyle bunları da temizlemek lazım. Kromam. Bunlar bu kadar kaldı bana. Dibinde melakolar var. Melakolar, kromalar benim için çok özel, çok renkli, çok keyifle büyüttüğüm türler. Şu güzelliğe bakın, maşallah gül gibi çıkmış. Gül gibi yavru vermişler. Şöyle bakın şu güzelliklere. Nasıl da kızarmışlar, nasıl da yanıyorlar. Buradan çiçek gelecek sanırım. Gelsin. Ben onu keserim, dikerim sonra. Hiç sorun değil. Burada da şöyle bir tane renkli güzellik var. Bu saksılarımı falan birazcık daha büyüsünler. Bunları da boşaltacağım. Bunlar da böyle üzerinde minik saksılarda fena durmuyor aslında. Güzel oldular aralara, boş olan yerlere. Buralardan hep çelik aldım. Şu tepe yapraklarını da alayım. Diplerini atıyorum böyle. Kökleniyorlar onlar. Hiç sorun yaşatmıyorlar bana. Bu saksım burada gözümün önünde. Artık gözümden ayırmayacağım bunu. Ortadan çok güzel bir şekilde çıkmaya başladılar. Toparlayacak gerçekten yani tam yoğun bakımlık olmuş bir saksı. Yani bunu bu hale getirene kadar fark etmedim. 3. sıradaydı. Ta arka sırada olunca gördüğümde zaten bir anda saldırmışlar. Bir gün akşamında bir şey yokken ertesi gün akşama kadar mahvetmişler bunu.
Yoksa çoktan alırdım onu oradan. Evet, Letizya'm. Letizya da kızaracak. Yani böyle saksılarımızı kontrol etmezsek olmuyor. Özlüyoruz. Sanki işte bir gecede hemen mucizevi bir şekilde bir değişikliğe uğrayacakmış gibi böyle her an sanki sürpriz bekliyor gibi hemen başlarına, yanlarına atıyorum kendimi. Böyle hep kontrol, hep kontrol. Şundan hayır yok. Bunu kırmışım herhalde koparırken. Onu atabilirim. Burada çelik var. Çelik kromalar var. Pardon, melakolar var. Bebekler büyüyorlar gayet güzel bir şekilde. Burada bir tane agavoides dikmiştim. Agavoides'im güzel büyüsün. Artık komikstumlar bakın rozetler toparlıyor. Renklenmeye başladılar. Komikstumlar da çok güzel olacaklar. Aldığım çelikler var. Çelikleri dikemedim. Onları artık hafta sonuna bıraktım. Birçok işimi hafta sonuna bıraktım. Planlı bir şekilde onları yapmam lazım. Bunlar evet, bu buraya adapte oldu. Kristat bakın çok güzel. Ortadan yeni yavruları çıkıyor. Kenarları birazcık daha yavruları çıksın. Şunları alacağım. Temizleyeceğim oradan. Kubik Frost, bu da pembiş pembiş olmaya başladılar. Şu da öyle. Bunlar da hepsi daha üşüdükçe üşüdükçe yanacaklar arkadaşlar. Aa, bakın. Bakın Bangkoklu burada çiçek açmış arkadaşlar. Çiçeğini çok merak ediyordum. Çiçeği böyle uçlarında sanki küçük küçük topçuklar var, böyle tohum kapsülleri gibi. Ama maalesef köklü köklü olmasına rağmen bundan hayır yok. Bunu ölecekmiş bu. Yazık. Aslında ben kırmızı çiçekler bekliyordum. Böyle tomurcuktayken dışından böyle kırmızı kırmızı bir şeyler görünüyor gibi geldiydi bana. Ama değilmiş. Dursun bakayım burada. Ne olacak? Merak ediyorum. Buraya Merina'ya dikmiştim. Şuraya da şöyle yayılıcı türlerden şundan koydum saksıdan söküp.
Bütün saksımız böyle baka baka ezberimizde oluyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuraya bir tane de şey dikmiştim. Pendes dikmiştim. O da oraya adapte olmuş. Köklendirmiştim. Yani saksıları hemen hemen biliyoruz. Hangi saksıda bitkiler nasıl, ne kadar olmuşlar. Onları kontrol için direkt başlarına geliyor insan. Burada da yine böyle bir tane çiçeği açmış. Ne bu? Bu Melako. Melako var. Bunu da şöyle şuraya koyayım. Emin olun orada o da köklenecektir. Burada profilika var. Profilika böyle minik rozetli mi oluyor onu da bilmiyorum ama bende şu an minik minik rozetler var. Dibinde de bakın arkadaşlar şu iri yapraklı Dasiflum minor var ya, onlardan atmıştım. Onlar da köklenmişler. Minik minik. Onlar da büyüyorlar. Afram şekil aldı. Aslında şöyle bir dalını alıp canım yedeklemek istiyor da şu an daha dokunmayacağım. Anca kendine geliyor, toparlıyor. Güzel büyüsün. Evet arkadaşlar, bir de masanın üzerindeki bitkilerimize bakalım. Şöyle size de bir genel olarak göstereyim. Şöyle tam olarak düzene sokmadım. Çünkü biliyorsunuz fileyi sökeceğim ya. Fileyi sökeceğim diye birçok bitkilerim daha böyle burada. Yavruları aslında bunları buradan alıp biraz daha kapalı yere konumlandırmam lazım. Çok böyle soğuk olduğu zaman bazı türler bebek vermekte gecikebiliyor. Benim deneyimlerim doğrultusunda gördüğüm, yaşadığım tecrübeler doğrultusunda öyle gibi. Bakın pikrozlar burada büyüyorlar maşallah. Salona alacağım bunu, biliyorsunuz kışın ben salonu kullanmıyorum. Oraya konumlandıracağım. Orada kapalı alanda esintide daha hızlı yavru vereceklerini düşünüyorum. Çatıdayken geçen kış çatıda yavru verimlerinden bir türlü başarılı olamadım birçok türde. Bakın bunlar maşallah hemen başladılar vermeye. Çok sevindim, çok mutluyum. Hangisiydi o? O sanırım yok, o Orion olması lazım. Orion'un bebekleri.
Olmamıştı çatıdayken. Çatıda olun soğuktan aldığımda aşağıya salona, misafir odasına daha bebek vermeyenlerin hızlı bebek verdiğini, renklendiğini, kızardığını, şu uç kısımlarının tespit ettim. Yani şimdilik daha iyi de bir ay sonra falan alacağım içeriye. Belki 15 gün sonra falan alırım. Ekim sonu alırım yani. Bir ara Kasım'da da kar yağmıştı. Burası da böyle. Orada harikalar. Birçoğu evet kızarmış, bebek vermeye başlamışlar. Graptolar çabuk yavru verebiliyor. Echeverialar biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Graptolar çünkü sonbahar itibariyle büyümeye başladıkları için Echeverialar yavaş oluyor. Onlar da sizi üzmesin. Onlar da yavaş yavaş arkadan kızarıp böyle bebek vermeleri hızlıca oluşacaktır. Onların da bir zamanı var, bir süreci var. Biz aceleci davranıyoruz. Hemen olsun bitsin, büyüsün istiyoruz. İşte olmuyor. Olmuyor. Şuradan niye çıkmış? Bu neydi? Ha, bunu suya koyayım ben. Su terapisinde bir toparlasın kendini, köklensin. Tacitus bellus bebeği bu. Öyle işte arkadaşlar, çok keyifli. Sabahtan akşama kadar burada zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorum ben. İnanın. Sabah geleyim, öğlen olmuştur. Öğlen buradan çıkmak bilmiyorum bazen. Öğleden sonra oluyor. Bir bakmışım ikindi olmuş. Akşam olmuş. Gece 12 olmuş. Buraya geldiğim zaman kendimi buradan bir türlü dışarı atamıyorum. Buraya da bir tane böyle Albert'in kellesini aldım, koydum. Bakalım inşallah bu da köklensin burada. Purple Delight'lar pembe pembe oldular. Evet, özel türlerimiz gayet iyi gidiyorlar. Bu da burada güzel. Artık bu da canlandı. Bu da daha hızlı büyüyor. Parlak parlak oldular. Çok tatlılar ya. Bunlar bir başka tatlı. Maşallah maşallah. Bunlar bir başka güzel.
Evet arkadaşlar, işe gitme vakti geldi. Herkese buradan günaydınlar diyorum. Akşam görüşmek üzere. Akşam da yayınlayacağım için herkese hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle sabah sabah güzel oluyor gezmesi, çekmesi, sessiz, sakin, ses yok, gürültü yok. Bunların başında keşke evde olsam da hep böyle tek tek inceleyip keyfini çıkarsam. Şu pembişler de çok tatlılar, çok gül formunda. Şunlara bakar mısınız? Evet, hoşça kalın. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.